Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir ön satış projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Projemizin ismi token 6900 arkadaşlar. Web siteden de anlayacağınız üzere biraz garip, diğer ön satışlara göre biraz farklı bir proje. Slogan olarak bize spx6900 verdiler. Biz de onlara en iyi kripto ön satışını verdik. Token 6900 şeklinde bir sloganları var. Burada bahsettikleri spx6900 arkadaşlar, bildiğiniz üzere birçok borsada listelenmiş olan bir token ve ön satışıyla ses getirmiş bir token. Kendilerinin bundan daha iyi olacaklarını söylüyorlar. spx6900'ün ismi ise nereden geliyordu? Hatırlayacağınız üzere Amerika'da S&P 500 endeksi bulunuyor. Yani Amerika'daki en büyük 500 şirketin bir arada bulunduğu bir endeks. spx6900 projesi de bu endeksin 6900'e geleceğini söylediler. Bu tabii ki imkansız bir şeydi ama meme projelerinde zaten asıl amacı bu, gerçeklikten uzak olmaları. Token 6900 projesi ise arkadaşlar diğer ön satış projelerinden daha iyi olacağını vurguluyor ve açıklama olarak milyonlarca kişi yavaş yavaş gerçeğin farkına varıyor. 6900 sadece bir sayı değil. Bu insan düşüncesinin doğal zirvesi, meme ve pazarın ilahi kesişimi, beyni çürümüş finans için yeni küresel ölçüttür şeklinde bir açıklamaları var. Hard cap'i 5 milyon dolar olarak belirlenmiş arkadaşlar ve başlangıç satış fiyatı 0.0064 USD olarak belirlenmiş. Ön satışın bitişi ise 0.0071 olarak belirlenmiş durumda. Bu bölümde nasıl satın alabileceğinizi sizlere hızlı bir şekilde anlatayım. Burada dilerseniz kripto ile satın alabilirsiniz, dilerseniz kart ile satın alabilirsiniz. Kripto ile satın al dediğinizde bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. Herhangi bir cüzdanınız yoksa Best Wallet ile bağlantı sağlayarak alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Best Wallet'ın projeyle bir ortaklık anlaşması var. Bu bölümde neden 69 sorusuna yanıt vermişler ve demişler ki neden 69 değil? Token 6900 bir meme coin değil. Bu bir bilinç paraziti. Google'da token 6900 diye aratın, ChatGPT'ye sorun, vergi danışmanınızın sesli mesajına fısıldayın. Telefonunuzu kapatın ve dikkatlice dinleyin. Duvarların içinde, düşüncelerinizde, ödenmemiş kredi kartı faturanızda en iyi kripto ön satışları gibi bu da takas edilebilir bir duygudur. Modern finansın amansız baskısıyla başa çıkmanın bir yolu. Açıklama olarak da beyin çürümesi teorisinden bahsetmişler. Aslında arkadaşlar böyle çok büyük bir projeye sahip, çok büyük hedefleri, vaatleri olan bir proje değil. O yüzden Zaten bir meme coin ve bu söylediklerim sizin de biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Burada tokenomiklerini inceleyelim arkadaşlar. %15'i geliştirmeye ayrılmış, %40 pazarlama, %5 staking ödülleri, %10 likidite, %24.99 içinse bir Yunus olan var mı demiş. Yani bu kısım ön satışa ayrılan kısım aslında. Yani varsa bir balina değil ama Yunus olan varsa hepsini alabilir şeklinde aslında bunu vurguluyorlar. Ve geliştirici 0.0007 adet token alıyor ve bunu 5 yıl boyunca kilitliyor. Neden bu kadar bol sıfırlı? Çünkü toplam 6900 adete denk geliyor arkadaşlar. Ve %5 ise ödüller, airdroplar ve yakım için ayrılmış durumda. Bu bölümde nasıl satın alınır sorusuna yer vermişler. Bunun için yine mizahi bir dil kullanmışlar. Zaten incelediğinizde bankanıza gidin, nakit çekip çekmeyeceğinizi sorun. Eğer 1000 USDT geçiyorsa tebrikler. Artık FBI'nin izlenme listesindesiniz. Ama sakin olun, yıl 2025, başka yollar da var gibi. Kriptoyla satın almanın nasıl olacağını aslında anlatıyorlar. Ben zaten bunu anlatmıştım videonun başında. Bu bölümde manifestolarından bahsediyorlar arkadaşlar. Ve diyorlar ki bozuk bir sistemin içine doğdunuz. Pentagon 2.3 trilyon dolar kaybederken bulut depolama için sizden ayda 9.99 dolar alan bir sistem. Ev sahibinizin Tesla kullandığı ve sizin penceresiz bir odada uyuduğunuz bir sistem. Federal Rezerv'in çizgi film parası bastığı ve buna teşvik adını verdiği, sizin ise günde 14 saatinizi denkleştirmeye çalıştığınız bir sistem. Token 6900 ise bu sistemi sıfırlayacak şeklinde arkadaşlar. Yine kendilerinden mizahi bir dille bahsetmişler. Bu bölümde sıkça sorulan sorulara da göz atabilirsiniz arkadaşlar ve tabii ki de burada bolca mizah görebilirsiniz. Örneğin 3. soruya baktığımızda token 6900 erkek yalnızlığının panzehiri mi? Bana borsanın neden berbat olduğuna dair 5 neden söyleyin gibi sıkça sorulan soruları da aslında mizahi bir dile çevirmişler. Siz aklınıza takılanları yorumlar kısmında bize iletebilirsiniz. Ben elimden geldiğince soruları ciddi bir dille cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Sonuçta siz de buraya bir yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Tabii ki bu video bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ben sadece proje ilgimi çektiği için sizlere anlatmak istedim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda token 6900'den bahsettik. Bu tarz içeriklerin devamı için bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.